Ankara Esenboğa Havalimanı Duty Free Shuttle'lar gidiş fiyatları İndirimdeymiş, on sekiz euro. Şurada da en ucuzlar gibi bir bölüm yapmışlar. Yeni rakı yüzlük yirmi euro. Smirnoff yüzlük on altı elli euroya düşmüş. Hayret, Baileys ilk defa kampanyada görüyorum, on dokuz euro. Hmm. Şunu çok iyi dedi. elli dokuz. Hmm. Grisi var mı onun? Büyük olan. Marlboro Touch. doksan euro paket. Ne çok Marlboro çeşidi var ya. Bunlar meyveli. Davidoff. Buralar.
Evet, Ankara'dan bir saat sonrasında indik. Havalimanı hemen karşısı, beş dakika yürüdük. Otoparktan aracımızı teslim alacağız. Yine sağ olsun Ayaz Rent-A-Car bizi düşündü. Güzel bir Toyota Corolla ayarladı bize. Şimdi aracımızla beraber Girne'ye geçeceğiz. Kıbrıs'taki araba kiralama şirketimiz Rent-A-Car Ayaz. Tam o andayım, firardayım. Şurası gece kulübü. Çedah diye. Girne, bak Kayrenia'yı gördün mü?
Kyrenia.
Hadi be. Hani üç tane inseydi beş yüz bin yeniyordu biliyor musun?
Aa.
Bir zaman afiyet olsun. İki tane olduğunda dırr yapmaz. Üçü dın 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 diye iner.
Öyle mi?
Bana elli kere oldu.
Ya.
Gaza veriyor. O zaman
Peki. Pardon.
Sen
Kaya Palazzo'da güzel bir akşamdı. Bir kısım kaybetti, bir kısım kazandı. Şimdi otele geçiyoruz. Yarın devam.
Ayaz Rent-A-Car sağ olsun. Arabasız bırakmıyor bizi. Hadi bakalım. Evet, Girne Yat Limanı'na geldik. Burası çok keyifli. Hava çok güzel. Böyle çok Avrupai bir havası var. Kahve yüz yetmiş iki yüz yirmi. Baksana pahalı. Kahve iki yüz lira, yüz doksan lira. Starbucks'tan pahalı şu an.
Şimdi ben bir daha geldiğim zaman benim kayıtlar çıkıyor değil mi?
Ortam çok güzel ama. Aynen.
Bir yerde.
Ama bak uygun. Bira cips iki yüz elli. Ucuzmuş. Burayı da çok güzel yapmışlar.
Neyse. Sigaramızı aldık. Daha ne olsun?
Bellapais Manastırı'na geldik. Girne merkezden on dakika sürüyor. Burası da bayağı çok güzel bir manastır olarak görünüyor. Yapısı çok güzel. Giriş elli T L'ymiş. Burada da tatlı bir Bellapais kahvehanesi var. elli elli biletlerimizi aldık. İçeri giriyoruz şimdi. İlk defa geliyorum ben de. Güzel görünüyor bayağı burası.
Toplamışlar hep.
Ne anne ya?
Aslanlar şimdi.
Manastırın hemen karşısında da bir kebapçı var. Döner kola on bir euro. on bir on dört euroya yemek içecek alabiliyorsunuz. iki euroymuş alacak. Evet, Ayaz Rent-A-Car sayesinde seyahatimiz devam ediyor Kıbrıs'ta. Şimdi Kratos'a geldik. Bellapais Manastırı'ndan sonra konforlu bir şekilde devam ediyor. Şimdi güzel bir park yeri bulup Kratos'a geçeceğiz. Ayaz Rent-A-Car sayesinde Kıbrıs tatilimiz harika geçiyor. Her yere rahatlıkla aracımızla gidiyoruz. Çok konforlu. Ayaz Rent-A-Car'ı Kıbrıs'ta araç kiralama için sonuna kadar tavsiye ediyorum. Evet. Kratos akar. Evet, Kratos'tan çıkıyoruz. Güzel bir hamburger yedik. <laughs> Yendi içildi. Şimdi Road to Kaya Palazzo. Kıbrıs'ta hayat böyle. Galatasaray maçı da var akşam. Onu da izleriz. Güzel olur.
Ankara'da var mı böyle yerler? Çeksene.
Eksi yediydin, eksi beş. <laughs> İnanılmaz ha. Hepsi doldu anne bir anda. Çok saçma değil mi?
İnanmıyorum. Hiç böyle olmamıştı Atilla.
Kaçla çarpacak? üçle çarptı. dokuz bin. Ha, dört bin beş yüz. Bir anda.
Bekle.
Hadi bay.
On bin. Diyor mu da?
Kemerlerinizi bağlı, güneşliğinizi
Bir Kıbrıs tatili mini vlogun sonuna geldik.